2 3 Kasım 2012. Tabii bugün biraz detaya gireceğim. Biraz belki teferruatlı olacak. Temenni ederim ki sizleri fazla yormam. Kolay değil. 10 yıl ve ard ardına yapılan seçimler ve bu seçimlerde istikrar içerisinde kazanan bir parti AK Parti. AK Parti milletin partisi olduğu için hamdolsun bugünleri yakaladı. Ve ben bu duygular içerisinde bugün burada bulunan, bulunamayan ama kalplerinin, gönüllerinin bizimle olduğunu bildiğimiz bütün arkadaşlarıma da sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Toplantımızın hayırlı olmasını, başarılı geçmesini Rabbimden temenni ediyorum. Bugün bu 19. İstişare ve Değerlendirme toplantılarımız neticesinde şüphesiz ki ortaya yine bir netice çıkacak. Bu da geleceğimizi nasıl planlayacağız? Bunun çalışmasını yapmak üzere bize temel taşlarını verecek. 14 Ağustos 2001 tarihinde çıktığımız millete hizmet yolculuğunda 11 yılımızı geride bıraktık. Türk siyasi hayatında önemli bir kilometre taşı olan 3 Kasım 2002 seçimlerinin de 10. yıl dönümünü idrak ediyoruz. 3 Kasım tarihi sadece AK Parti için değil, Türkiye için, bütün milletimiz için bir milat oldu. Yeni bir başlangıç oldu. Türkiye adeta karanlık bir tünelden aydınlığa çıktı. Büyük bir bunalım ve krizden istikrar sahiline ayak bastı. Hamdolsun geride bıraktığımız bu 10 yıllık sürede milletimize hiç mahcup olmadık. Verdiğimiz sözleri aynen yerine getirdik, getirmeye devam ediyoruz. Milletimizin başını yere eğmedik. Hep alnımız dik yolumuza devam ettik. Bu dönemde milletimiz de bizi asla yalnız bırakmadı.
Hep bizimle beraber yürüyün, biz arkanızdayız dedi. Desteğini hiç eksik etmedi. Milletimiz her seçimde artan desteğiyle gerçekleştirdiğimiz hizmetleri tasvip ettiğini gösterdi. Daha büyük hizmetler için bizi teşvik etti. İstişare ve değerlendirme toplantılarımızın işte tüm süreçte nereden nereye geldiğimizi görmemiz, rotamızı belirlememiz açısından fevkalade önemli işleve sahip olduğuna inanıyorum. Türk siyasi hayatında bizimki kadar istikrarlı, bizimki kadar geniş katılımlı, bizimki kadar zengin içerikli istişare toplantısı geleneği olan bir başka parti bulunmuyor. Buradan altını çizerek bir kez daha ifade ediyorum. AK Parti bir ekip hareketi, bir gönül hareketi, bir ortak akıl hareketi olarak ortaya çıktı. Bugüne kadar ilk günkü aşk ve heyecanla faaliyet gösterdik. Bundan sonra da aynı ruh, aynı heyecanla, aynı coşkuyla milletimizin çizdiği rotada yolumuza devam edeceğiz. Büyük AK Parti ailesinin en önemli özelliği gönül bağıyla birbirine bağlı olmalarıdır. Birlik ve bütünlüğünü her şeyin üzerinde tutmalarıdır. Bu büyük ailenin her ferdi dava bilinciyle hareket eder, inanç ve azimle mücadelesini sürdürür. Bu mücadelede kişisel hesaplara, senlik, benlik çekişmesine yer yoktur. Her bir arkadaşım milletimizin omuzlarımıza yüklediği kutsal emanetin aynı derecede sahibidir. Sorumlusudur, takipçisidir. Köy, mahalle temsilcilerimizden başlayarak belde teşkilatlarımıza, ilçe teşkilatlarımıza, il teşkilatlarımıza, genel merkez organlarımıza, belediye ve il genel meclislerimize, Türkiye Büyük Millet Meclisi grubumuza kadar AK Parti'nin hücrelerini oluşturan birimlerde görev alan her arkadaşım bu ekibin vazgeçilmez bir parçasıdır. Hücre yenilenmesi dediğimiz görev değişimleri elbette oluyor, olacaktır. Ama 81 vilayette 75 milyon vatandaşımıza ulaşmamızı sağlayan teşkilatlarımız, onları ayakta tutan arkadaşlarımız, milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız AK Parti'nin asli unsurlarıdır.
AK Parti'yi ayakta tutan asli omurgadır. Nasıl seçimlerde biz hepimiz Türkiye'yiz diye haykırdıysak, burada da göğsümüzü gererek biz hepimiz AK Parti'yiz diyoruz. Nasıl seçimlerde aynı yoldan geçmişiz biz, aynı sudan içmişiz biz, yazımız bir, kışımız bir, aynı dağın yeliyiz biz diye meydanları inlettiysek, burada da bugüne kadar AK Parti'ye emek vermiş, gönül vermiş bütün arkadaşlarımızla aynı yolda durmadan, yorulmadan, usanmadan yürüdüğümüzü, yürüyeceğimizi yine iftiharla, kıvançla, inançla ifade ediyoruz. Evet, biz AK Parti olarak bu isimle, bu amblemle 11 yıldır faaliyetteyiz. Ama AK Parti asla nevzuhur bir parti değildir. Bu hareketin temelinde milletimizin binlerce yıllık şanlı tarihinden süzülüp gelen bir cihan şumul anlayış vardır. AK Parti, Selçuklu coğrafyasının dört kıtaya yayılan 600 yıllık Osmanlı Devleti'nin 89 yıllık Cumhuriyetimizin birikimi üzerinde yükselmiş bir siyasi harekettir. Biz 1920'de Büyük Millet Meclisi'ni yegane meşruiyet kaynağı olarak kabul ederek kurtuluş mücadelesini başlatan Gazi Mustafa Kemal'in 1950'de yeter söz milletindir diyerek demokrasi bayrağını açan Menderes'in 1983'te milletin desteğiyle kalkınma hamlesi başlatan Özal'ın 1996 yılında vesayet yönetimine karşı milletin tercihiyle iktidara gelmeye başaran Erbakan'ın takip ettikleri yolu izleyerek bugünlere gelmiş bir siyasi partiyiz. Bu hareket içinde her siyasi partiden, her siyasi görüşten, her toplumsal gruptan gelen ama AK Parti'nin millete hizmet davasına inanmış, AK Parti'nin siyaset ilkelerini benimsemiş arkadaşlarımız var.
Evet, AK Parti bizatihi bu milletin ta kendisidir. AK Parti bu coğrafyanın bizatihi ta kendisidir. AK Parti bu ülkede her bir vatandaşımızın içinde kendi hayallerini, hedeflerini bulduğu, kendine yer bulabildiği, kendini evinde hissettiği dev bir çatıdır. Bu çatının altında asla istismarı bulamazsınız. Yalanı, kandırmacayı bulamazsınız. Bu çatının altında ayrımcılığı, ötekileştirmeyi, haksızlığı göremezsiniz. Bu çatının altında sadece hizmet var, huzur var, refah var, kardeşlik var. Çünkü biz adam odur ki koya dünyada bir eser, eseri olmayanın yerinde gör ki yeller eser sözünde ifade edildiği gibi sadece eserlerimizle bu dünyaya damgamızı vurmayı hedefliyoruz. Bu ülke için, bu millet için eser üretenlerin, hizmet üretenlerin kalplerde unutulmaz yerler edindiğini biliyoruz. Aynı şekilde bu ülke için, bu millet için eser üretemeyenlerin yerlerinde yeller estiğini de biliyoruz. Biz Yunus Emre gibi dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldik diyoruz. Gönüller yaparak, hizmet üreterek, bunun için ülkemizi, dünyayı karış karış dolaşarak partimizin 11 yılını, iktidarımızın 10 yılını geride bırakıyoruz. İnşallah bundan sonra da gönüller yapmak, hizmet üretmek için yine büyük bir ekip hareketi olarak yolumuza devam edeceğiz. Değerli arkadaşlarım, yıl dönümleri geçmişe dönük muhasebe yapma, geleceğe ilişkin hedefleri gözden geçirmeye vesile olması bakımından önemlidir. Bugün 3 Kasım, bundan tam 10 yıl önce 3 Kasım 2002 Pazar günü Türkiye çok kritik bir seçim yaptı. Bu seçimden sonra Türkiye demokrasiden ekonomiye kadar her alanda tarihi önemde bir değişim sürecine girdi. Türkiye 2 Kasım gününü bitip tükenmeyen siyasi çekişmelerin, ardı arkası kesilmeyen ekonomik çöküntülerin, sürekli yeni çatlaklara sebep olan sosyal gerilimlerin iç karartıcı havası içinde tamamlamıştı. 3 Kasım gecesi ise AK Parti iktidarının müjdecisi olarak yepyeni bir ümitle, heyecanla, dinamizmle Artık onlar geride kalıyor ve aydınlık bir gelecek başlıyordu. Şunu çok açık bir şekilde ifade etmek durumundayım. 3 Kasım'da ortaya çıkan sonuç sadece AK Parti'nin bir başarısı, bir zaferi değildir. 3 Kasım bu aziz milletin siyasete, yönetime el koyması, kötü gidişe dur demesiydi. 3 Kasım'da sadece bazı partiler iktidardan düşüp yeni bir parti iktidara gelmedi. Esasında büyük bir zihniyet devrimi gerçekleşti. Milli iradeyi değil, kendi grup çıkarlarını esas alarak Türkiye'yi krizler ülkesi haline getiren bir anlayış devrildi. Milletin iradesini yücelterek güven ve istikrarı tesis eden bir anlayış yönetime geldi. Onlarca yıldır Türk siyasetinin üzerine karabasan gibi çöken darbeci, vesayetçi, elitist zihniyet gitti, ileri demokrasiye, hak ve özgürlüklere inanan bir anlayış geldi. Millete efendilik taslayanlar gitti, millete hizmetkar olanlar geldi. Cumhuru hor gören, cumhuriyet istismarcıları gitti, cumhuru kucaklayan, onu bağrına basan gerçek cumhuriyetçiler geldi. 3 Kasım AK Parti iktidarı için değil, Türk demokrasisi için bir milattır. Tarihi bir başlangıçtır. Bu tevafuk vesilesiyle geçtiğimiz 10 yılda ülkemize kazandırdığımız hizmetlerin özet bir muhasebesini yapacağım. Bu muhasebeyi yapalım ki milletimiz dünün Türkiye'siyle bugünün Türkiye'si arasında ne kadar büyük bir fark olduğunu daha iyi görebilsin. AK Parti laf üreten, hayal tüccarlığı yapan, konuşmayı siyaset zanneden bir hareket değildir. AK Parti hizmet siyaseti yapar, hizmeti, yatırımı, projeyi konuşur, konuşmakla da kalmaz, ne söylediyse yapar, hayata geçirir. 11 yıldır yapamayacaklarımızı söylemedik. Söylediklerimizi de Allah'a hamdolsun hayata geçirdik. Ancak hafızayı beşer nisyan ile malüldür.
Türkiye'nin nereden nereye geldiğini unutanlara hatırlatmak için şöyle bir hafıza tazelemesi yapmakta fayda görüyorum. Tabii bazı gözleri olup görmeyenler, kulakları olup duymayanlar, dilleri olup söylemeyenler var. Onlara yapacak bir şey yok. Onları kendi karanlıklarıyla baş başa bırakıyoruz. Çünkü gözlerini kapayanlar için dünya hep karanlıktır. Tavsiye ediyorum, gözlerini açsınlar. Bizim muhatabımız aziz milletimizdir. Biz her zaman yaptığımız gibi yine milletimizle dertleşecek, milletimizle hasbihal edeceğiz. Her zaman diyorum ya, nereden nereye diye. Gerçekten de Türkiye'nin her alanda nereden nereye geldiğini görüp de heyecanlanmamak mümkün değil. Yaptığımız her hizmeti saymaya kalksak değil saatler, günler yetmez. Haftalar yetmez. Burada bazı önemli başlıkları sizlerin huzurunda bütün milletimizle paylaşmak istiyorum. Yola